Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İslam Hoca ile beraberiz. İslam Hoca da değerli bir hocamızdır. Bizi kırmadı.
Allah razı olsun.
Hz. Mehdi Aleyhisselam ile alakalı Diyarbakır'ın önemi var mıdır? Ve 313'lerin sırrı sen bana özelde bir şey söyledin.
Şimdi abime şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Yani alametlerin küçük alametlerin 72 tane olup bittiğini çoğumuz biliyoruz zaten. Şunu uzatarak söyleyeceğim ki anlamanız için. Yani kadınların hak talep etmesi, mesela doğruların yanlış yere gelmesi, yani küçük alametlerin çoğu var sayarım da ama bu Resul-i Ekrem ki Çetin abinin sözüne gelelim. 10 tane de büyük alamet olduğunu biliyoruz zaten. 10 tane bir tanesi mesela Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın dünyaya gelişi. Yani kaçıncı olur? İkinci, üçüncü, dördüncü sonrası ne zaman tarih bilinmiyor. Peygamber Efendimiz zaten söylemişti bunu. Ben şunu söyleyeyim, mesela bir tanesi dumanlar çıkacak diyor. Bir duman çıkacak, bütün insanları etkilenecek diyor. Bu virüs.
Bu dağ patlaması olabilir mi?
Dağ patlaması var tabii mesela. Mesela birkaç tane ülkede, yabancı ülkelerde, İspanya, dilimin ucunda da ben hatırlayamıyorum.
İspanya.
Çukurlar oluşmuş. Çukurlar oluşmuş. Mesela bazı bilim adamları, İngiliz insanlar sondaj kazısında yerin altında çok sesler duyulduğuna dair.
Ses mi?
Ses var, evet. Sıcaklığın çok olup bir de insan seslerinin çıkıldığını duyulan şeyler var. Görüntüler ve hasıl ikram sesler var.
Bunlar cinler olabilir mi?
Yok.
Farklı şeyler.
Bunlar farklı şeyler, söylenmeyecek şeylerdir.
Yecüc Mecüc.
Yecüc Mecüc kavmi o Dabetül Arz'a yakın bir şey. O ayrıyetten bir durumdur. Ama şunu söyleyeyim. <clears throat> Kusura bakmayın. Diyarbakır'da da yani inanıyoruz ki bazı söylentiler var tabi. 5. Mescid-i Aksa olduğundan dolayı buradan da çıkabilir yani. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın ve cinlere hükmetmesinden mesela oradan oraya mantıken düşünebilirsiniz yani.
Harem-i Şerif.
Birçok alime dayanarak söylüyorum bunu. Yani kendimce de bir şey söylemiyorum. Duyduğuma göre değil. Araştırdığıma göre. Başka Çetin abi.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Mesela onun bazı özellikleri olacak.
Evet.
Yaşıyla alakalı ya da bazı benleri olacak. 313'ün sırrı nedir hocam ya?
313 söylenmez. Bu cinler arasında bir şifreleme sistemine de gidiyor. Nasıl ki Kur'an'da 124 defa Cinler suresinde geçilen sözler gibi bazıları 88 diyor, 88 değil.
Mesela kapılarda, pencerelerde M harfi olduğunu ters M harfi ters çevrildiği zaman V harfi mesela.
Ve.
V, W.
Tabii.
Her ikisi 8, 88. Mesela onlar şifreleme 313 gibi misali. Öyle de biliyorum. Yanıltmayayım sizi. Şunu söyleyeyim.
Bu rakamların o kadar sırları mı var?
Rakamların sırları çok.
21'in ne sırrı var?
21, 21 <laughs> Ahmet. <laughs> 21 de var. Nasıl yok?
Ama onların da bazı işaretleri Mehmet Hoca.
Mesela 7, 7'nin rakamı çok büyük.
7, 8.
7. 7'nin sırrı çok büyük. Yani
313'ü anlatmamanın sebebi nedir?
313 sebebi anlatılmaz. Çok zor. Anlatılmaz yani. Nasıl söyleyeyim yani?
Anlatılır da güzelden biraz anlatılır.
Bu özelden olur.
Tamam.
Biraz
Tamam hocam. Seni zorlamayalım bu konuda.
yani arkamızda olan şeyler de olabilir.
Şimdi.
Duyup da rahatsız olan şeyler de olabilir. Söz ediyoruz ya.
Evet.
Çünkü sessiz mekanlar onların bölgesi. Akşamları onların, sabahları bizimdir diye söylenir. Çünkü burası karanlık.
Her surenin kendine göre bir gücü var mıdır?
Surenin.
Her surelerin kendine göre güçleri ya da enerjisi, kitapların.
Tabii nasıl yok? Nasıl yok? Her ayet gıda gibidir ya. Kur'an zaten ilaçtır. Peygamber Efendimizin alakalıdır. Kusura bakmayın. Şunu söyleyeyim mesela. Ayet-el Kürsi'nin hüddamı diye var.
Evet, telefonu çaldı hocamızın, kapattık orada.
Mesela örneğin şunu diyorum. Örnek değil de bu gerçektir. Yani hüddam demek cinlerin padişahları falan demek. Bunu da nereden yapıştırıyorum biliyor musunuz? Şundan dolayı diyorum. Mesela Fatiha surenin hüddamı, Fatiha surenin Müslüman cinler olup, yani buradan söz etmek istemiyorum. Çetin abi rahatsız olmasın diye.
Ben rahatsız olmam bana.
Heh, tamam o zaman sıkıntı yok. Mesela Cellu Celalu. Onun görme şeyleri de var. Allah'a çok şükür. Yani kendi bana gösteriyorlar da lakin ben görmek istemiyorum. Üstüne durmamışım. Onun bazı şey yapmak şeyleri var, zikirleri var. Aç kalma şeyleri var. Hayvansal gıdalar yememeleri var. Şu ayetler üzerine dediğin sadece bu bir şeydir.
Bu surenin.
Bir Ayet-el Kürsi sadece ilk inen sure var ya. Ayet-el Kürsi. Pardon, Fatiha suresi. Onu demeye çalışıyorum. Yani hüddamı var. Ayet-el Kürsi'nin ayrıyetten var. Bakara surenin daha büyük var. Hani her surenin kendince kıymeti çok daha fazla.
Bunları koruyan hüddam mıdır yani?
Hocam hüddamı değil. Bak şunu.
Ha, koruma bu hüddam nedir hocam ya? Ben biraz bilmiyorum bu konuyu.
Hüddam cinlerin padişahları denir. Mesela yardımcı.
He.
Sen mesela
Onlar ne yapıyorlar o surelere mesela?
bak şunu söyleyeyim. Ne yapıyor?
Korumak için mi yapıyorlar okuma?
Ne yapıyor diye Müslüman var, gayrimüslimler var. Mesela kafir cinler var, ifritler var, Samud kavimleri var, çok kavim var. Anlatmakla bitmez. Şunu demeye getiriyorum. Mesela sen ayet kursi değil de Fatiha surenin hüddamını çağırabilirsin. Sana geldiği zaman korkabilirsin.
Evet.
Bu bir gerçek. Gidip araştırabilirsin.
Başka yerlerden mi geliyor?
Ya
Okuduğun zaman rüyana mı geliyor, gerçek mi geliyor?
gerçek geliyor. Görüyorsun ona, karşına çıkıyor. Sen nasıl?
Mehdi Aleyhisselam böyle ilimleri bilecek mi? Bu mukatta harfleri ya da ayetlerin sırları, Kur'an'ın sırları.
Mesela bunlar hepsi şeydir. Ben diyorum medyumlar çoğalacak. Ondan sonra bu medyumlar dediğim yani şu TikTok'larda takılan şeyler var ya. TikTok'ta görünen, fal bakan, Allahu Teala'ya şirk koşan, haşa terbiyemi bozmak istemiyorum. Allah onların belasını versin de yani diyemiyorum. Allah onları hidayet etsin diyorum. Çünkü Allah'a şirk koşanlar çok oluyor. Abime şunu demeye getiriyorum. <clears throat> Bakın abi. Cinlerle Hazreti İsa arasında yani biz bir şey olduğuna inanıyoruz. Niye? Çünkü onlar da Allahu Teala tabi dünyada insanoğlundan önce 1000 yıl 2010 milyonda yaşamışlar. Şimdi hepsi şeytanın emrindedir. Hazreti İsa kiminle savaşacak?
Deccal.
Tecal'la. Teccal kim?
Deccal da bir insan mı diyorsa o da değişik bir yer.
Tek gözlü anlatmak istemiyorum. 313'e gidecek bölümlere gidiyor o da. Şunu hocama ben söyleyeyim abime. Yani gidişat hayra alamet değil. Yani biraz insanoğlu kendine çeki düzen vermese, yani biz kıyameti kendimiz yaratıyoruz. Bir insanın ameli kendi elindedir bir anda. Yani kaderi kendi elinde. Nasıl sen evlenmek isteyip de birinden boşandığını istiyorsan, boşanabiliyorsan sen kendi de tutabiliyorsun. İsteyince hiçbir şey sana engel olamıyor. Bugün git namazını kıl bakayım kim seni tutabiliyor misal örneken söylüyorum. Yani gidişat hayır alamet değil.
Tabii. Hocam şimdi bunu söyleyeyim sana. Şimdi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve